Hayallerindeki üniversiteye ulaşmak adına L Y S'yi atlatan öğrenciler on sekiz Temmuz'da puanlarının açıklanmasıyla birlikte üniversite tercihlerini de yapacak. Peki bu tercihleri yaparken nelere dikkat edilmeli? İşte uzmanından cevap. Asgari ücretin bin üç yüz lira olduğu ülkemizde Muş'ta hayvan sahipleri çobanlara dört bin lira maaş teklif ediyor ancak buna rağmen çalıştıracak çoban bulamıyor. Bu haberi duyan asgari ücretli çalışanlarınsa haliyle çoban olası geliyor. Başkanı Devlet Bahçeli de bugün saat on dörtte Ankara Adliyesi'nde adaletin önüne çıkacak. Bahçeli hakkında açılan dosyaların yarısı Cumhurbaşkanı'na hakaret etmekten bulunuyor. İngiltere'de bugün İngiltere Başbakanı David Cameron başkanlığında son Bakanlar Kurulu toplantısı yapıldı. Düzenlenen toplantıda iktidardaki Muhafazakar Parti'nin yeni genel başkan adayı ve başbakanlık görevini devralacak Theresa May de yer aldı. Uzay bilimi dünyasının gözlerini kendi üzerine çeken ve bir damla bile fosil yakıt kullanmadan dünya çevresinde seyahat eden Solar Impulse iki neredeyse seyahatinin sonuna yaklaştı. Denizli'de yaşayan otuz sekiz yaşındaki baba Haşim Ahmet Abdülbaki Buğra Bahadır Nebioğulları ve on yaşındaki kızı Aybike Güliz Enzel Yağmur Eflin Nisa Nebioğulları'nın isimlerinin uzunluğu görenleri hayrete düşürüyor. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım'a Galatasaray'la oynanan Ziraat Türkiye Kupası final müsabakasında hakeme yönelik sportmenliğe aykırı açıklamaları nedeniyle sekiz ay hak mahrumiyet para cezası verildi. Oyun dünyası bugüne kadar böyle bir çılgınlık görmedi. Dünyayı adeta Pokemon Go çılgınlığı sardı ve buraya dikkat, birçok kişi tarafından heyecanla beklenen Pokemon Go artık Türkiye'de de oynanabiliyor. Gündemden öne çıkan başlıkları aktardık. Yarın yine aynı saatte görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.